Güzeldi ya. Özlüyorum ben de o zamanları. Dert yok, tasa yok. Eğlenip duruyorduk işte. Ya geçen kimi gördüm biliyor musun?
Kimi?
Sarı Serkan.
Serkan mı? O burada İstanbul'da mı?
Evet. Avukat olmuş. Adliyede karşılaştık. Şimdi havalarını görsen var ya. Oğlum sen niye sessizsin ya?
Oğlum senden fırsat olmadı ki. Ne yapalım?
Evet Cemal, hadi biz de kaçalım artık.
E oturuyorduk.
Bence de bence de. Hadi.
Salebimizi de içtik. Bütün insanlarınızı da dinledik zaten.
Aynen ya Ezgi.
Tamamız herhalde.
Tamam. Kaçalım bari. Şundan bir yudum daha içeyim.
Görüşürüz kardeşim. Güle güle.
Vay vay vay. Siz mi buradasınız gençler?
Arda, ne haber ya? Arkadaş kim?
Şükran ya. Tanımadın mı?
Aa doğru ya, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
E biz de kalkıyorduk. E siz oturun, biz kaçalım madem. Hadi eyvallah.
Tamam olur.
Olur olur.
Otur otur.
Afiyet olsun.
Tamam, hoşça kalın.
Eyvallah.
Hadi kaçın bakalım hadi.
Oh, iyi ki gelmişiz ha. <laughs> Ne güzel beraber otururuz.
Çok güzel oldu evet. Allah verdikçe veriyor ya. Allah'ım.
Ne çok sevenin varmış Arda ya.
Ya sorma sorma. Eksik olmasınlar.
Koçum benim.
45-41 merkez.
Öyle her gördüğün kapıdan içeri girmeyeceksin.
Bahar ne dedin duyulmadı, tekrar et.
Ne oldu?
45-41 dedi sustu.
Bahar orada mısın? Cevap ver. Bahar duyuyor musun beni? Duyuyorsan cevap ver, tamam.
Telsizde mi sorun var?
Frekansta sıkıntı olabilir. Bekleyelim biraz.
Ulan sizin yüzünüzden girdiğimiz her yeri yakıyoruz be. Kanıt bırakmayacağız diye kundakçı olduk. Verelim artık ateşi.
Bahar ses ver kızım. Duyuyor musun beni Bahar?
Telefonunu da açmıyor.
Hayra alamet değil bu. Başına bir şey gelmiş olabilir Hüsnü. Cemal, hadi dön geri. Bahar'ı arayacağız.
Tamam müdürüm, dönüyorum.
Bahar bir ses ver be kızım.
Yanıyor bildiğin.
Biraz dolansana şu evin etrafında. Arabaya yaklaş, yaklaş.
Bizimkilerin aracı bu. İnşallah biri yoktur içeride.
Bahar, orada mısın? Bahar ses ver.
Hüsnü abi, Hüsnü abi. Hakan ben, duyuyor musun beni?
Evet Hakan, duyuyorum.
Abi bu köy evinin önünde sizin bir araç var. Ev yanıyor abi.
Yanıyor mu dedi?
Yanıyor mu? Bahar orada olabilir Hakan, ulaşamıyoruz bir türlü.
Tamam abi tamam. Ben hemen gidiyorum.
Hadi aslanım hadi hadi.
Bahar, Hakan, Bahar.
Aslanım benim, çıkarmış Bahar'ı.
Ambulans çağırın çocuklar hadi.
45-42 merkez.
Nefes alıyor, nefes alıyor.
Acil ambulans, acil
Nefes alıyor. Ambulans çağırın. Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık. Bahar iyi mi?
Sen iyi misin oğlum?
Nefes alıyor ama çok duman solumuş olabilir.
Bahar. Bahar kendine gel.
Nasıl oldu abi? Bahar'ın ahırda ne işi vardı?
Biz gidince bir şeylerden şüphelendi herhalde.
Etrafa bakarken de Cevat'a yakalanmış olabilir.
Eyvallah Hakan. Sen olmasaydın vallahi düşünmek bile istemiyorum.
Ha? Bahar.
İyi misin Bahar? Su, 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 su getir, su. Su var mı? Arabadan getir, araba. Su var mı arabada?
Ben de bu geceden sıkılmaya başlamıştım.
Hadi ya.
Neyse ki karşıma sen çıktın. Ama şanslıyım.
E tabii ki şanslısın. Benimle birliktesin ya.
O zaman anın tadını çıkaralım güzelim.
Bence de.
Fazla mı yakınlaştı sanki?
Ezgi işini bilir, merak etme sen.
Fazla yakınlaştı derken? Tam olarak nasıl yani?
Sıkıntı yok kardeşim, biz buradayız. Merak etme, biz buradayız.
Of, peki.
Oğlum, ya bu kaçıncı operasyon oldu? Alış biraz ya.
Haklısın abi ama aklım kalıyor işte, ne yapayım?
Kalmasın. Rahat ol. En ufak bir hareketinde kafasını kırarız o herifin. Ya keşke başka plan kursaydık ya.
Ceyhun'un önceden de iş verme vaadiyle genç kızları kullanmış olabileceğini düşünüyoruz, değil mi?
Bu taktiği sürekli kullandığını düşünüyoruz.
Son kurbanı da Ebru oldu işte.
O halde tuzak kuracağız. Ezgi, görev senin.
Yalnız çok dikkat edeceksin. Aklımız kalmasın.
Merak etme.
Hadi.
Burası çok sıkıcı olmadı mı ya?
Sıkıldıysan çıkarız yavrum. Nereye gitmek istersin?
Şöyle baş başa kalabileceğimiz bir yerler mesela.
Vay, hızlanalım diyorsun yani.
Hızlanalım, uçalım, göklere falan çıkalım böyle.
Var mı bir şeyler?
Nasıl?
Uçmak için bir şeyler var mı sende diyorum.
Var tabii, olmaz mı? Hadi çıkalım.
Hadi. Hani uçuracaktın beni? Hadi ama.
Bekle diyoruz kızım, evde hallederiz.
Oyun bozan oldun ama sen.
Abi sıkıntı var.
Ne oldu lan?
Takip ediliyoruz.
Ne takibi lan? Kim takip ediyor bizi?
Polis galiba. Gece kulübünün önünde bekliyorlardı. Çıktığımızdan beri peşimizdeler.
Allah kahretsin. Polis nereden çıktı lan? Lan! Kimsin lan sen?
Saçmalama be, ne diyorsun?
Ver lan şu çantanı.
Hayır.
Ver lan şu çantayı.
Ver şunu. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu manyak?
Abi, Ezgi'yi fark ettiler mi? Ne oluyor abi?
Bas gaza, bas gaza, yaklaş iyice yaklaş. Hakan yaklaşın, önlerini keseceğiz. Bizi fark ettiler, Ezgi'nin durumu tehlikede.
Allah kahretsin ya.
Arda bas hemen, bas gidelim.
Tamam abi. Abi, abi bir şey olmasın Ezgi'ye ne olur.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Tabii ya. Polis misin lan sen?
Ver şu silahı.
Ezgi!
Değildir inşallah. İnşallah Ezgi değildir. Ezgi değildir inşallah.
Bas bas bas, arayı aç biraz. Bas bas bas.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Dur, dur, dur.
Ezgi! Ezgi!
Ezgi kızım.
Aç gözünü güzelim. Yanındayım sevgilim, aç gözünü. Yanındayım Ezgi. Yanındayım.
Nabzı atıyor.
Abi.
Nabzı atıyor.
Abi kan kaybediyor.
Ambulans çağırıyorum ben hemen.
Abi ambulans bekleyemeyiz, biz götürelim.
Gel, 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 gel.
Abi ne oldu? Ne oldu?
Vuruldu, vuruldu. Al, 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 al.
Ezgi!
Cemal kaldır, kaldır, kaldır.
Hadi, hadi, hadi.
Aç şunu aç.
Aman Ali dikkat, dikkat.
Hadi Ezgi, hadi Ezgi.
Abi gel. Abi.
Hadi Arda, hadi, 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 hadi.
Çık, çık, çık. Çabuk, çabuk. Getir, getir, getir.
Dikkat edin.
Ben yanındayım canım.
Çok kan kaybetti, çok.
Tamam.
İyi olacak.
Hadi, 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 acele
Acele edin.
Ezgi.
edin.
Hadi, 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 hadi.
Buradayım ben.
Hadi çabuk çabuk. Şu birinci odaya gidiyoruz.
Açın yolu, açın yolu.
Ne olur kurtarın onu.
Elimizden geleni
Ezgi iyi olsun, hiçbir şey istemiyorum.
Tamam kardeşim tamam bırak.
Gir gir gir.
Hadi siz girin.
Allah'ım yardım et. Allah'ım Ezgi'ye bir şey olmasın ne olur.
Cemal gel oturalım şöyle.
Hayır. Abi beni bırakmaz değil mi?
Bırakmayacak bırakmayacak, merak etme sen. O güçlü kızdır oğlum, bırakmaz bizi, merak etme.
Ceyhun. Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun seni bir elime geçireyim var ya.
Cemal, Cemal sakin ol kardeşim, sakin ol. Gel şuraya.
Gel şöyle gel. Cemal gel oğlum tamam.
Nabız düşüyor hocam.
Her ihtimale karşı adrenalin hazırlayın.
Ezgi Hanım'ın ameliyatı bitti. Hayati tehlikeyi atlattı. Kurşunu çıkarmışlar. Yoğun bakım alacağız birazdan.
İyileşti yani. Doğru mu anladım?
Evet. Şu an her şey yolunda. Geçmiş olsun.
Abi.
Hadi
Hadi geçmiş olsun. Hadi. Hadi maşallah.